Selamlar, yeni bir gün, yeni bir videodan hepinize merhabalar. Gördüğünüz gibi kahvaltı hazırladım. Kahvaltımda neler olduğunu da size gösterdim. Ben sabahları genelde bu şekilde kahvaltı yapıyorum. Daha önce de söylemiştim ama bu şekilde olanı hiç göstermemiştim. Genelde hep böyle şey. Şimdi burada ekmek de kızartıyorum yağsız bir şekilde. Tavada şöyle. Karpuz koydum. Karpuz koydum koynuma. Hey, Diyarbakır yoluna. Neyse. Cevizim var. Top peynirim var. Salatalığım ve domatesim var. Bu beni doyuruyor. Sinan'a da gene biraz ceviz koydum. Salatalık az koydum. Midesi yanıyor. Domates, peynir, salam yediği için salam. Bir de benim orada dereotlu ve zeytinli peynirim var. Onu yiyeceğim. Ekmeklerim de olsun yavaş yavaş. Hatta olanları şöyle bir alayım. Yarın salı. Ay çok heyecanlıyım ben ya. Siz Allah nasip ederse Perşembe günü kalp atışını siz de duyacaksınız. Allah nasip ederse. Aşırı heyecanlıyım. Günler şu an bana geçmiyor. Yani bilmiyorum. Şu anda tam tamına 7 hafta 3 günlüyüz. 8. haftaya doğru ilerliyoruz. İnşallah sağlıklıdır. Çok da merak ediyorum. Evde tartım olmadığı için kilo aldım mı almadım onu da bilmiyorum bu arada. Artık hastaneye gidince onları şey yapacağız. Böyle işte yarın belki kayınvalideme geçebilirim. Dün gece, dün akşam daha doğrusu bir egzama problemi yaşadım. Zaten bir önceki videoda da söylemiştim. Artık böyle hatır hatır kafamı kaşımak istedim. Yerinden sökmek istedim. Peki ben ne yaptım? Bunu yaptım.
Eminim sirke sevmeyenler vardır. <laughs> Bolca kafama sirke döktüm ama tabii sirkeyle suyu karıştırarak döktüm. 2 saat 3 saate yakın beklettim. Ondan sonra duşa girdim ama o kaşıntı gitti. Ben rahatladım çünkü doktoruma istesem sorardım ama kadını da şimdi sırf başımdaki egzama için de rahatsız etmek istemedim işin açıkçası. Zaten çarşamba günü gideceğim. O yüzden dedim hani o zaman sorarım. Şu an kadını niye rahatsız edeyim? Doğumu vardır, işte hastaları vardır. Tamam ben de hastasıyım. Onun için bana numarasını veriyor ama işte ben bu konularda biraz çekiniyorum. Yani yazmak istemiyorum, bilmiyorum. Sinan da çok kez yaz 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 hani sonuç olarak emeğinin karşılığını veriyoruz falan dedi ama işte bana bilmiyorum, bana ters geliyor ya da ben yanlış düşünüyorum. Böyle şimdi Allah nasip ederse çarşamba günü, yani yarın salı, kayınvalideme geçebiliriz. Oradan doğru geçebiliriz ama önce benim iki tane ya da üç tane gelecek olan kargom var. Ben hatta bir tane elbise aldım. Eğer şimdi ararsam kayınvalidemlerin oradaki bir dükkanda kargoya vermeyin, ben oradan teslim alsam olur mu diyeyim. Bir sorayım bakayım. Olursa yarın oradan teslim alırız. Öyle yaparım. Bir de gelmesi gereken iki tane kargom var. Bir tanesi o banyodaki duş başlığının filtresi artık vela havle. Onun için bir filtre söyledim. Üçlü filtre indirime girmişti. Bir de bu egzama için kullandığım solüsyonun yanında şampuanım vardı. O şampuanı da söylemiş bulundum. İndirimdeydi çünkü. Onların gelmesi lazım yarın. Ay Allah razı olsun, bir de sabah kaçta çıkarmışlar aşkım biliyor musun? 7'de kargoya vermişler. Şöyle bir şey oldu. Eczanede de satılıyor normalde o. Dedim ki Allah rızası için dedim pazar günü. Bana dedim şu ürününüz Kartal çevresinde hangi eczanede satılıyor bir söyleyin dedim. Tabii saat bana 1 gibi, akşam gece 1 gibi cevap verdiler. Biraz geç verdiler. Pazardı çünkü insanlar çalışmıyor. Dedi ki hanımefendi merhaba Deniz Hanım nasılsınız dedi. Ben teşekkür ederim iyiyim siz nasılsınız <laughs> falan dedim. Ondan sonra iyiyim falan. Nerede oturuyorsunuz dedi. İşte Kartal çevresi falan dedim. Ondan sonra neyse her şeyi tabii söyledim. Şu an burada söyleyemiyorum. Ondan sonra ama dedim siz dedim cevap vermeyince dedim ben dedim Trendyol'dan söyledim dedim. Harika o zaman dedi. Peki dedim yarın çıkarır mısınız kargoyu dedim. Bana döndü aynen şu kelimeyi kullandı. Sabahın ilk saatlerinde kargonuzu çıkaracağız. Şimdiden bebişinize sağlıklı, huzurlu, mutlu kavuşmanız dileğiyle yazmışlar. Çok tatlılardı. Çok teşekkür ediyorum. Neyse bizim kahvaltımız hazır. Şimdi biz gidelim kahvaltımızı yapalım. Ha bu arada ben bir de meyve suyu içeceğim. Karpuzun yanında meyve suyu içilir mi bilmiyorum ama içim yanıyor.
Meyve suyumu da alayım. Bir de ben böyle her meyve suyunu içmiyorum. Daha doğrusu doktorum yasak dedi. Hani bu Cappy'nin işte şeylerin meyve suları yasak. Hazır meyve suyuları. Bu da Egzotik markasının bildiğin sıkma meyve suyusu. Biraz evet pahalı. Yani şu 750 milim mi? Evet. 750 milimlik şişe için biraz pahalı. Ama hiç değilse içinde ne olduğunu biliyorum. Ve nasıl yapıldığını biliyorum. O yüzden bunu kullanıyorum yani. Yakın bir zamanda şey alacağım. Katı meyve sıkacağı alacağım. Hani içine hiç değilse havuç suyu içerim, ne bileyim atıyorum elma suyu içerim. Kendim sıkarım. Bunları da almak zorunda kalmam. Yani buna vereceğim parayı gider katı meyve sıkacağını, Sinbo'nun katı meyve sıkacakları var 140 liraya falan, onlardan alırım. Hem de ileride çocuk olduğu zaman ona dışarıdan meyve suyu almamış olur. Ondan içirmiş oluruz. Hadi o zaman biz kahvaltı yapmaya sonra görüşürüz. Kahvaltı çoktan yapıldı ve ben uzandım. İşte annemle konuştum. Ondan sonra ay saçım başım dağılmış. Yattım. Sıkıldım ama. Yani bayağı sıkıldım bu arada. Şimdi ben Sinan'ı da ayarttım. Hadi dedim dışarı çıkalım. Biraz dolaşayım. Hava alayım. Şuralarda evin etrafında biraz hava alacağım. Çünkü bunalıyorum artık. Yani herkes dışarıda, tatilde, orada, burada. Biz evlatlarımızı korumak için çıkmıyoruz, etmiyoruz. Dedim ki lütfen şöyle bir dışarı çıkalım ve biraz hava alayım. Ya işte ise aşağıda çardakta bile otursam kafidir benim için yani. İşte böyle. Şimdi gerçekten dışarı çıkacağım. Sonra eve geleceğim. Canım ne istedi biliyor musunuz? Böyle bol yoğurtlu, bol salatalıklı, naneli, pul biberli cacık. Cacık çekti canım. <laughs> Şimdi çıkıyoruz. Şöyle saçımı başımı bir toparlayayım. Ay ön şeylerim de çok uzadı. Doktora sormam lazım. Saçımı kestirebilirsem kestirmeye gideyim bari. Aa, da burada nerede bulacaksam. Güzel kuaför. Ya o gideceğim kuaföre gideceğim. Anlaştığım vardı ya. Şimdi maskemizi takalım. Şarjım da çok az bu arada. Dışarıda ne çekerim bilmiyorum ama eve gelince yemek için hazırlık yapmam gerekiyor. Çünkü evde yemeğim yok. Şöyle bir dakika. Çok özür diliyorum. Maskemi takıyorum da. Daha doğrusu maskemi açmaya çalışıyorum. <laughs> Bir tutuversene ya.
Belki bir Rossmann'a uğrarım. Bir şeyler bakacağım. Orada da olmadı. Görüşürüz. Şimdi asansörü bekliyoruz. Çıktık. <laughs> Hadi poz verelim.
Gülüyorum ama belli olmuyor. Ama işte herhalde.
Selam. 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 Bugün siyah, ikimiz de anlaşmalı gibi siyah giymişiz Sinan'la. Şöyle göstereyim bari. Burası çok dar olduğu için. Neyse. Sinan asansörde çekilmeyi çok fazla sevmiyor. O yüzden ne yapıyoruz? Kapatıyoruz. Dışarıda bir yerde görüşüyoruz. Mahallemizi komple asfalt yapmışlar. Çok da güzel olmuş. Artık takılıp düşmem. <laughs> Aşkım.
Sen burada bile düşersin. İnanıyorum sana.
Ne demek bu? Şimdi yavaş yavaş artık yürümeye başladık. Erkenden aslında böyle başlamam iyi oldu benim için birazcık. Niye diye sorarsanız, Allah izin verirse doğuma kadar böyle yürüyebildiğim kadar yürürsem benim için çok çok iyi olacağını düşünüyorum. Ben asfalta basmayalım dedim ama arabalar mecbur geçiyor. Kurumuş herhalde asfalt. Ama gene ıslak sanki.
Mecburen basacağım. Hadi.
Ya şöyle göstereyim. Böyle yani. Bu arada ben elbiseyi aldığım yeri aradım. Maalesef depodan çıktığı için mağazadan alamıyormuşum. O yüzden 3 iş günü içinde kargoya verilir dedi. Ay, bir şey geldi yüzüme. Her geçtiğimizde bu yazılara gülüyoruz ya. Bolulara selam olsun. Kısılan gözlüm. <laughs> Aşkım bunu sen yapmış olabilir misin?
Niye?
Baş harfi S. <laughs> Çok komik.
Evet.
Vallahi şimdiki gençliği hiç anlamıyorum cidden. Bu arada böyle parkın buradan yürüdük. Böyle. Şimdi bu merdivenleri çıkacağız. Sinan bu merdivenleri sevmiyor.
Neden?
Çünkü garip bir merdiven. Evet, ay biz bu çöpleri atmayı unutmuşuz gene. Biz hep bunu yapıyoruz. Biz Allah'tan yürüyüşe çıktık. Ben yürüyüşe çıktık ama yani gösterir misin? Biz bir dıklar yedik. Hemen neler olduğunu hızlı hızlı göstereyim. Buzdolabı poşetimiz bitmişti, orta boy, ondan aldık. İndirimdeydi Migros'ta. Sinan kendine kömür aldı.
Biliyorsunuz ki daha önce de söyledim. Buna su da koyarız hatta bu arada. Organik meyve suyu kullanıyorum. Hatta şöyle göstereyim. Bu sefer narlısını aldım. Çünkü portakallısı artık midemi yakmaya başladı. Bunları peynir çiftliğinden aldık.
Kaya çiftliği.
Pardon, Kaya çiftliği, çok özür dilerim. Sinan kendine böyle salam aldı. Ben de canım ezine peyniri istiyordu bayağıdır. Ezine peyniri aldım. Çok severim çünkü. Ezine Erzurum'a hastı değil mi? Peynirciden çıktık. Sinan kendine uzatma aldı. Niye aldı onu da bilmiyorum. Evde bir sürü uzatma var ama. Bir de şöyle başlık, yani priz başlığı. 3 metre buna kablo. Bir de buradaki başlığı değiştirmeye karar verdik. Ve şunu aldık. Birazdan bunu takıp dener Sinan. Nasıl bir şey gösteririm. Oradan Rossmann'a geçtik. Rossmann'dan bir pudra almıştım ya ben geçen gün Not'un. 63 lira verdim. Onun içinden böyle pudra sürmek için makyaj süngeri çıkmamıştı. 5 liraydı değil mi bundan? 5 liraya bundan aldım. Artık kılıfımı değiştirmenin zamanı <laughs> gelmişti. Kılıf aldım telefonuma sonunda. Çünkü en son 2 sene önce almıştım. Duş jelimiz bitmiş.
Ne oldu?
Vücut bakım kremi. Köpürmez mi bu?
Bilmiyorum da deneriz, bir şey olmaz.
Bakayım. Onu değiştireceğiz. Fişi duruyordur umarım. Sonrasında balkona şöyle koku aldım. Hani patron tuvaleti orada ya, sıcaklardan kokmasın diye. Şöyle şuraya kenara asarım ben onu. Bu ara turuncuya takmış durumdayım. Bir tane turuncu şöyle şey aldım, oje. Bir de pastelin şöyle nude renklerde beyaza yakın bir ojesini aldım. Sinan iki tane, bir kalın bir de ince pil almış. Evet. Asıl Migros'a geliyorum. Biliyorsunuz ki ben hani el ütüsü alacağım demiştim. Ama ben görmemiştim şeyde. Migros'ta görmedim. Sinan da geçerken döndü dedi ki Trendyol'da kaça aldın? Kaça vardı dedi. Ben de şu an 285 lira dedim. Bak bakayım burada ne kadar dedi. Bir baktım 189 lira. Değil mi, öyle bir şeydi? Aldık. Deneyeceğim. Rengini mengini hiç bilmiyorum. Çalışıyor mu çalışmıyor mu? Birazdan sizinle beraber bakacağız.
Sonra geçen gün bir tavuk maceram oldu benim. Bunu da bir ara anlatırım. Buzlukta tavuğum var ama o tavuktan şüpheliyiz. O yüzden iki tane şöyle Sezar salata yapacağız şimdi gene. Tavuk aldık. Sinan onları halledecek. Doktorum bana şekersiz, glutensiz çikolatalar, işte glutensiz kekler, yani glutensiz unla yapılan kekleri, çikolataları yiyebileceğimi söylemişti. Çikolataya benzer bir şey aldım. <laughs> Çikolata aslında da.
O biz aldığımız da çikolataydı.
Çikolatayı da sıcaktan erimiş. Bunları hemen atıyorum. Şöyle atayım gitsin. Başka ne aldık? Bir de kola aldık. Bir de Sinan'ın elindeki şu eldivenlerden aldık. Bu kadar. Başka da bir şey almadık değil mi aşkım?
Yani. Daha almayalım yani.
Yani aslında bizim amacımız yürüyüşe çıkmaktı. İşte akşama ne?
Bundan sonra yürüyüş yok. Bundan sonra yok yürüyüş.
İşime gelir.
Yürüyüş mürüyüş yok. Emi ne?
İşime gelir.
Emin misin? Ha, ben sana göstereceğim. Evde yürüteceğim ben seni.
İşte markete gittik, hani ne yiyelim akşama diye düşünürken biz biraz abartmışız. Neyse şimdi biz yemeğimizi yiyelim, hazırlayalım, karnımızı doyuralım. Sonra önce ütüyü deneyelim. Şu musluğu aslında bir taksaydık aşkım. Nasıl yıkayacaksın ya? Tamam, ben açayım o zaman. Ben şu musluğu bir takayım, size de göstereyim hemen. Ya kusura bakmayın, burada iki tane tabağım var. Şu şekilde göstereyim. İki türlü, bir de böyle. Bu şekilde bir şey aldık. Bu ister uzatabiliyorsunuz, ister böyle çekebiliyorsunuz. Yani böyle ayarlayabiliyorsunuz. Güzel aslında. Bende şey vardı biliyorsunuz, filtreli olan, ama ben filtreli olana tencere çarptım ve kırıldı. O yüzden maalesef ve maalesef artık onu kullanamıyoruz. Çöp oldu yani. Neyse şimdi ben şuraları bir toparlayayım. Sonra görüşürüz. Evet, salatamız hazır. Ben bunu yiyeceğim. Biliyorum, evet. Biliyorum, evet, cacık yapacağım dedim. Ama benim kocam beni ayarttı. Sana dedi Sezar salata yapayım mı dedi. Ben de tamam dedim. Sosuna kadar hepsini kendi yaptı. Şöyle. Aşkım senin bu ara gözlerin çok güzel ha.
Kapıdan çıkarken söyledim, yürü oradan dedim.
<laughs> Sen bu kadar yakışıklı olamazsın. Baba olacaksın.
Niye, yakışıklı baba olamaz mı?
Olamaz. Yani benim kocam olamaz. Başkalarının kocası olsun, bana ne canım.
Senin kocan çok yakışıklı zaten.
<laughs> Şimdi ben bunu yiyeceğim. Bebişimin de karnını doyuracağım. Çocuğumuz da bizimle beraber burada. Böyle yani.
Neyse, o zaman bana afiyet olsun. Sonra ütüyü yaparken, yani aldığım ütüyü gösterirken buradayım. O sırada da telefonum şarjda olsun. Evet, ben ütünün kutusunu açtım. Hızlıca hemen anlatayım bazı şeyleri diye. Şimdi öncelikli olarak şöyle bahsedeyim. Şurada bir su haznesi var. Ben hepsini doldurmadım. Yarısına kadar olanı doldurdum. Damlatmıyormuş. Otomatik kapanması varmış. Paslanmaz çelik buhar çıkış plakası. 260 mililitre kapasiteli su haznesi. Otomatik sürekli buhar çıkışı. Buhar düğmesi kilidi. 45 saniye içinde hızlı ısınma. Bunun hepsine bakacağız şimdi. Kolay saklamak için de şık kompakt tasarım diyor. 1200 watt diyor. Kutuyu açtığımda içinden sadece bir bu ürün. Bir de şöyle bir aparat çıkıyor. Bir de şey var. Şimdi şurada düğmesi var. Buradaki düğmeye bastığınız zaman, şuradaki düğmeye bastığınızda böyle bir ışık yanıyor ısınmaya başladığında. Burada şu düğme yukarıdayken buhar düğmesi kilitli. Kilitliyken basarak buhar çıkarabiliyorsunuz. Ya da bu düğmeyi aşağı indiriyorsunuz. Bu kendi otomatik buhar çıkarıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben şöyle kırışık bir çarşafım var. Şurayı gösterebilirsin. Çamaşır yeri burası zaten. Bakalım gerçekten ne kadar ütülüyor. Aslında bu dik ütülemek için ama ben şu an bunu dik nasıl tutacağım?
Önce şuraya koyabiliriz.
Ha, evet. Koyabilir misin 2 dakika? Normalde dik ütülemek için. Ama ben maalesef dik. Heh. Şöyle. Şimdi Sinan size tutsun orayı. Ben ışığı da şöyle size ayarlayayım. Nasıl? Yatırarak değil, bu şekilde ütüleme yapıyorsunuz. Dik konuma getiriyorsunuz. Kablomu düzelteyim. Buharını kapattım. Kapıda biraz zor oluyor. Ama yani şu aradaki farka bakarsak biraz iyi. Yani anlık dışarı çıkarken işte ne bileyim üstünüzdeki ne ütüsü bozuktur. Bir de bu kumaş biraz şey, yani şu farka bakarsak iyi bence. Bir de şunun üzerinde deneyeceğim.
Bakayım.
Genelde Sinan'ın tişörtleri böyle sıkıntılı oluyor.
Sence?
Yani güzel.
Bir daha şöyle sizin için gördüğünüz gibi buruşturdum. Değil mi?
Yani.
Çünkü bu kumaş biraz şey herhalde. Patiska olduğu için yani zor oluyor ama yani üst kıyafetlerde iyi. Ya bence güzel. Bir de tatile matile giderken koca ütü getirmektense valize koy bunu. Ay orada 2 dakika üstüne şöyle şöyle şu şekilde yap, yakmıyor da. Bakayım. Ki o kadar ısındı. Ya, yani buharı yakabilir. <laughs> Buharı kapalıyken yapın da. Bence gayet güzel portatif buharlı kırışık giderici diye geçiyor. Ya da çocuğunuzun oyuncaklarını buharda dezenfekte etmek için. Mantıklı mı?
Yok be.
Niye? Kutusunda çocuk oyuncağı yazıyor. Bak. Oyuncak, bebek arabası, koltuk, yatak odası. Dezenfektan, bak sıcak buhar ile dezenfekte. Dezenfekte edebilirsiniz bence. Çünkü genelde dezenfekte etmek için kullananlar da var böyle şeyleri. Mantıklı, mesela kocanız dışarıdan mı geldi? Çalıştırın üstünü, hop buharla <laughs> dezenfekte edin. Güzel.
Öyle olmaz. Şey yapın. Direkt ateşin içine atın, yakın.
<laughs> Bence gayet mantıklı ve güzel. Yani değer mi? Değer bence. Ben Trendyol'dan 200 küsür lira vermek istemedim. Sinan da böyle 180 görünce yani ne fark var? 280 nerede? 180 nerede? Arada ne kadar fark var?
100.
100 lira fark var. 100 lira 100 liradır. 100 liraya başka şeyler aldım. Evime yiyecek aldım mesela. Yani güzel. Zaten alacağımı da söylemiştim. Gayet de ki yataklara nevresim serdiğimizde hatırlıyorsunuz benim ütüyü çıkarmıştım. Bunun için de ideal. İçindeki suyu tabii ki de boşaltalım. Kireç yapmasın makine bence. Bana kalırsa içme suyu konması tercihimdir. Ben kendi ütümde de normal el ütümde de içine içme suyu koyarım ki kireç yapmasın. Bence güzel ya. Anlık böyle Sinan üstüne giymeden şak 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 hemen koca ütüyü çıkarıp da bu sıcakta yapmak olmaz. Ay sanırım videonun çok uzadığını düşünüyorum ben gene. Bugün de çok fazla bir şey yapamadım. Aslında yaptım da çekemedim. Sıcaklarda zaten elinize telefon alamıyorsunuz. Bir de genelde iPhone kullananlar bilir. Sıcağı dışarıya çıkardığınız zaman aman Allah'ım o telefon ısınıyor. Dursa bile hiçbir şey yapmasanız bile ısınıyor. Ve hiçbir şey yapamıyorsunuz. Şey yazıyor. 5 dakika dolaba koyun telefonu diye. O yüzden çok fazla da telefonu çıkaramadım. Ama şu an gayet İyi telefon. Sadece şarjım yok. Dediğim gibi de video çok uzadı. Ben o yüzden şimdilik bu videoyu burada sonlandırıyorum. Zaten heyecanıma da verin. Çarşamba gününün heyecanı da olduğu için. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma da hala da abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim çanını lütfen açmayı unutmayın. Beni de Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Merak ettiğiniz şeyler varsa bana Instagram'dan veya yorumlardan yazarsanız elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.